Hala peşimde dalaksız herif. Kurtarsa kurtarsa Aslan abi beni kurtarır.
Anam bunlar ne ki bebişim öyle?
Ay nasıl Kubat'ım, güzel olmuş değil mi?
He güzel olmuş da sanki abartmışım biraz. Yani bu kadar ne gerek vardı? Dama salça serer gibi hepsini sermişsin ya ürünü.
Ay Kubat'ım daha fazla üreteyim diye beni destekleyen sen değil miydin yani?
He bendim de bu kadar desteklediğimi ben de bilmiyordum vallahi. Hadi kaldır şunları da yatalım artık.
Ay şimdi olmaz Kubat'ım, şu işleri bitireyim ondan sonra.
E ben nerede yatacağım ki bebişim?
Dur ben sana boncuktan yer yatağı öreyim Kubat'ım. <laughs>
Yok yok bebişim hiç gerek yok gerçekten. Sen hobinden olma, ben gider içeride kanepede yatarım, ne gerek var?
İyi madem sen bilirsin Kubat'ım. Sabaha kadar bitirmem lazım bunları.
He oldu, iyi geceler.
İyi geceler sana da Kubat'ım.
Anam bu gece beni de boncukla kaplamasın uyurken.
Ne oldu Baldız, niye ağlıyorsun ya?
Yine yalnızım. Küçük bir sahil kasabasında yollarda sürüklenen bir gazete kağıdı, üstelik sararmış. Unutulmuş bir yaprak gibiyim. Rüzgarını bekleyen, efkarlı kaldırımlarda sürünen, göçmek isteyen bu dünyadan. Yalnız, yalnız, yalnızım. Yine bir sevgili bulamadan kapanacak bu gözler.
Güzel, güzel. Ama üzüldüğün şey çok yersiz. Bana göre yersiz yani. Gel otur seni bir üfleyeyim de geçsin. Enişten olarak para almayacağım, beleş beleş. Eğer üfürdüğüm dakika beş ila on arası bir kısmetin çıkmazsa ben de aslan değilim, sincapım kardeşim.
Bana bak, sen buna kompresörle üflesen fayda etmez.
Sen anama bakma eniştem. Üfle be. O kadar insana yaradı. Belki bana da yarar.
Beklenen hareketi yaptım bir tanem benim. İnanacaksın. İlk önce içeriden inanç. İçeriden inanç var mı?
Var.
Mevzu bitmiştir. Gel.
Oy, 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 oy. Elini, ayağını, gıdını, kelini öpeyim Aslan abi. Kurtar beni.
Ne oluyor oğlum? Bu kim lan?
Ben... Ben bu kızın taliplisiyim. Yani damadınız. Kepez Murat.
İşte. Ay.
Ben sana ne dedim?
E yok artık.
Anlat bakalım Kepezgillerden Murat Efendi.
Aslan abi, aslında bu adam benim kanlım. Yani şey, kan kardeşim, can yoldaşım. Uf, bu demir çok soğukmuş lan. Anam.
He, aklımdayken ben Jülide Hanım'a talip olduğumu vurgulamış mıydım?
Evet, evet, vurgulamıştır. Hem de çok güzel vurguladın. Anam, donuyorum. Uy.
Ay Beşer'cim kombi açayım mı?
Yok yenge, benimki başka türlü bir soğuk. Hani böyle değişik. Anlatabiliyor muyum?
Yalnız dikkat ediyor musunuz şu nefesin güzelliğine? Ya bir üfürükte inanabiliyor musun yani? Jülide'ye talip damadı buldum ya. Böyle bir şey yok yani. Acaba diyorum şöyle ülke geneline bir üflesem mi şöyle Meltem rüzgarıyla?
Aman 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 aman. Sen üfleme sakın. Lodos modos çıkar. Hatta kasırga bile olur ülkede.
Anne, enişteme ilişme. Kurban olurum ben ona. Bir üfürükle Malkoçoğlu'nu getirdi be. <laughs> Hey canım.
Jülide, adama gaz verme kız. Elinden bir kaza çıkacak şimdi. Eşek cennetine gideceğiz ha.
Eşek cenneti diyor. <laughs> Sakın çaktırma Allah'ım amıklar.
<laughs>
Ee Murat Efendi anlat bakalım memleketleri ne yaparsın, ne yersin, ne içersin yani?
Ben bu adamı vur. Yani yani kur. Ha, kurmak için köyden geldim. Yani bu kurmalı gibidir. Ben kurarım, o durur. O durur, ben kurarım. Sonra köydekiler kurar. Değil mi lan hamamcı?
Evet, ben durunca beni kuruyorlar. Sağ olsunlar. <laughs> Köyde de zaten bana kurmalı beşer diyorlardı. <laughs>
Ama eve girince kalbimin sesinden başka ses duymaz oldum.
Ay kızardım bozardım.
Kalbimin sesini dinleyip koşarak buraya geldim. Beşer'in hemşerisiyim kısaca.
E, nerede kalıyorsunuz peki?
Ee, Beşer'in evinden misafirim. Toprağım ya, ille de bizde kal, ille de bizde kal dedi. Ben de kaldım. He mi kardeşim?
Evet, ısrar ettim bizde kal diye. Boynu devrilsin eyvallah. Yani e, bizim evde devrilsin, yatsın anlamında. Biz kendi aramızda böyle şakalar yapabiliyoruz. <laughs>
Tabii. Yatmak lazım şimdi. E, yoldan geldim, yorgunum. E, biz de yavaştan kalkalım değil mi Beşer?
E, tabii tabii. Karnı da açtır şimdi. Ama sen hiç merak etme. Ben sana iki dakikada ziftin Pekin'ini yani prefit Erol yapacağım sana. <laughs>
Vay vay vay, sen ne zamandan beri profiterol yapmayı biliyorsun Beşer Efendi? <laughs>
Zorda kalınca insan yapabiliyor aslanım.
O zaman biz kalkalım yavaştan değil mi artık Beşer?
Biraz daha oturabiliriz ben.
Yok hadi kalkalım, hadi kalkalım. Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
En çok da sana Jülide Hanım.
Sesi bile kışkırtıcı. Tabii ki de en çok bana.
Elveda kral ailesi. Beni unutmayın. Beni unutma aslan abi.
Ay deli ya. Nasıl doldu iki dakikada? Ya Beşer giderken neden elveda dedi?
Ya Beşer işte bu yavrum. Delinin teki, ona ne bakıyorsun? Onun her söylediğini ciddiye alıyorsun sen ya. Sen beni ciddiye al beni. Şuracıkta söyleyeyim de sen de bana heyecan anlatabiliyor muyum?
Annem duyacak, saçmalama.
Duyarsa duysun, kulağını üfleriz, hiçbir şey duymaz.
Ee, ne iş? Ne konuşuyorsunuz?
Bütçe.
Ha bütçe.
Ne oluyor ne bitiyor.
He.
Ayrıyeten karı kocayım yani. İmzası ben de istediğimi konuşurum, sana ne?
Ne demek o? Benim evimde oturuyorsun. Benim bilmem lazım ne konuştuğunu.
Koltuğu yarı yarıya verdik parasını. Nereden biliyorsun?
Hayır. Onlar benim kocamdan kaldı. Sersem.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.